Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyuncak açacağız. Ama açmadan önce videoya like atmayı unutmayın. Şimdi hemen video geçiyoruz. Geç, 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 geç. İşte oyuncağımız geldi. Bakın kutusuna çok güzel hayvan kutusuna benziyor. Ama açmadan önce bakın burada da çok güzel bir şeyimiz var. Bu ne anlama geldiğini bilmiyorum. Şimdi annem şimdi buraya okuyor.
Scruffaluvs.
Evet, şimdi arkaya geçelim arkadaşlar.
Birincisi wash, yani bebeğimizi, oyuncağımızı yıkıyoruz ve Magical Color Change, e, sihirli renk değişimini göreceğiz birlikte. İkinci olarak e, bebeğimiz, oyuncağımızı ortaya çıkartacağız. Üçüncü olarak dry, kurutacağız. Ve son olarak dördüncü olarak bebeğimizi groom, tarayıp süsleyeceğiz.
Evet. Şimdi oyuncağımızı açalım.
Evet.
Açalım. Ay, açmak da ne zormuş. Aha, açıldı. Hemen açalım. Bakın bir kart çıktı. Katlanmış. Oo, arkadaşlar bakın.
Sertifikası. Oo evet. Bu hayvanlardan bir tanesi senin olacak ya. Onun için e, sana sertifika e, vermişler. Yani kimlik.
Tamam.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, içinde sarı bir şey var. Hemen şunu bir çıkarıyorum. Bakın. Bakın çok güzel bir topumuz çıktı. Bakın. Yanında da galiba eşyaları var. Tasması ve şey, tarağı hemen çıkaralım. Bakın tarağı çok güzel.
Bir adet tarak.
Bir adet tarak. Bu da tasması galiba. Hmm. Şu an çıkmıyor çünkü şey arkadan bağlı.
Kutuyu açalım.
Kutuyu açalım o zaman. Şuradan açalım. Oy. Hı, tasmamız buradan bağlı olduğunu biliyordum. Hemen çıkaralım. Hemen size tasması da göstereceğim. Çıksa da. Hı, tamam çıktı. Hemen tasmamızı da gösterdim. Bakın çok şirin. Arkasını da döndüreyim.
Oo, büyük bir topumuz var burada.
Acaba içinde ne var?
Galiba su kısmına koyuldu. Hemen koyalım.
O şekilde mi suya koyacağız?
Evet.
Aa, dur bakalım.
Koyalım. Çıkıyor köpeğimiz. Köpek galiba. O açıyorum.
Ah, gördüm mavi.
Mavi.
Aa, kedi.
Kedi.
Hadi be.
Hemen açalım.
Sizce ne olabilir?
Kedi.
Kedi.
Ama açmıyor. Şöyle çıkartmayayım.
Ama ıslandı, ha, kurutacağız zaten değil mi?
Burası evet. Kulakları, kulakları.
Ay, kedi mi çıktı gerçekten?
Evet.
Senin en çok istediğin değil miydi?
Evet.
Evet, Doğa Deniz'in en çok istediği hayvan çıktı. Kedicik.
Şöyle yıkayalım. Üçün, üçünden de birisinin çıkmasını çok istiyordum.
E zaten üçünden birisi çıkacak anneciğim. Çünkü üç tane var. <laughs> Ama en çok istediğin çıktı.
Evet. Ama şu an çok sıcak olduğu için çoktan göremezsiniz.
Evet, şimdi onu kurutacağız.
Çok tatlı. Şöyle suyunu akıtalım bari.
Tamam, bitti. Şimdi onu kurutacak mıyız?
Evet, kurutacağız.
O zaman arkadaşlara şimdilik bay bay diyoruz.
Bye bye.
Ve kuruttuktan sonra geri geliyoruz.
Görüşürüz.
Bizi seyretmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
İyi. Katmayı, olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar, dün sizinle Soft Alarm açmıştık biliyorsunuz. Yıkadık, kuruması için bir gün bekledik ve karşınızdayız. Bir o kadar yumuşak ki. Çok güzel. Yani bunu yaptık. Yapabilirsiniz. Ben hiç almadım. Ayaklarınız. Bu ayaklarını küçücük. Bak şurada şey var. Ayakta oldu. Şimdi öbür ayak. Neyse şimdi kolay. Bir şey yüzü taramak çok zor bence diyorum yani ben hiç taramadım. Merhaba arkadaşlar, benim adım Boncuk. Şimdi ben sıra.
Tasmasını takalım.
Hayır, ben takacağım. Böyle. Evet. Evet, şimdi tasmasına takalım. Arkadaşlar bakın tasması var. Arkasında da yine bildiğiniz gibi bir pati.
Tabii ki aa, evimize, kendimize bir hayvan aldığımız zaman ne yapıyoruz? Onu sahipleniyoruz.
Evet.
Boncuğu da sahiplendireceğiz. Böyle bir sertifikayla. Gördüğünüz gibi burada bakın. Boncuk, Boncuk, Erdin. Boncuk, Boncuk, Erdin'i sahiplendiğimi, sahiplendiğini gösterir. Evet. Doğa şimdi buraya imzasını atacak. yedi Temmuz iki bin yirmi üç.
Evet ama önce tamam. Hemen önce ben şunları yapayım.
Hayır, doldurduk zaten. Bunlar başka dilde yazılı olanlar. Türkçesini buraya doldurduk. Boncuk Erdin'i sahipleniyorsun. Buraya imza attığın zaman artık bu senin olacak.
Ay nasıl imza yazsam?
Hadi bakalım. İmzanı at. Tebrik ederim. Artık bir hayvanınız oldu ve size ait oldu. İsmi Boncuk Erdin. Mavi bir kediniz oldu. Buyurun. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Abone olun. Bay bay.
Görüşürüz.